Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel dostlarım. Sizlere keyifli, sağlıklı, huzurlu, bereketli bir hafta diliyorum. Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Hangi konu, hangi durum sizlere ağır geliyorsa Yüce Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Güzellikler sizlerin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Bugün 4 Kasım sevgili dostlarım, pazartesi akşamından sizlere kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Biliyorsunuz ki her şey enerjidir sevgili dostlarım. Bu video ne zaman karşınıza geldiyse rica ediyorum siz size uyanları baz alın. Enerji, mesaj uymuyorsa iptal edin. Kolektife ışık, kolektife şifa olsun. Tabii ki alma verme dengesi benim için çok önemli. Bu videoyu kanalımda daim olan ve yeni gelen ve beğenen ve abone olan tüm dostlarıma geçerli. Kıyıdan köşeden izleyip sonuna kadar izleyip takip eden arkadaşlara geçerli değil. Kusura bakmayın. Neden? Çünkü burada bir nefes, burada bir ses, burada bir enerji tüketiyorum. Çünkü burada alma verme dengesi benim için çok önemli. Yani bunu bizzat belirtmek istiyorum ki sevgili dostlar, inanın her şey enerji. O güzel vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim. Sizlerin sayesinde bu noktaya geliyorum. Hepinizden Rabbim razı olsun diyerek çok fazla uzatmayalım. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak ve şunu da belirtmek istiyorum ki süper teşekkür et tuşundan destek olan tüm güzel gönül dostlarım, kalbiniz kadar güzel geçsin hayatınız. Buradan sizin bulunduğunuz desteklerle ihtiyaç sahibi olan kişilere YouTube aracı oluyor. Yani bu nedir? Kitaptır, defterdir, artık kimin neye ihtiyacı varsa gönlümüzden kopan destekler, yardımlar ihtiyaç bölgesine gidiyor. Ben her zaman diyorum, amel niyete, niyet amele göredir. Sadakanın miktarı olmaz. Rabbim kalbe bakar, yaptığımız burada iyiliklere bakar değil mi? Hayra vesile olmak burada hayrı yapmış kadar da büyük bir sevabı vardır diyerek inşallah ben de vesile olmaya devam edeceğim. Sizler de buradan eksik olmayın inşallah diyorum. Bakalım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, bakın tam burada görüyor musunuz? İki tane büyük bir göz var üzerinizde. Aslında bu gözlerden dolayı belini doğrultamadığını gösteriyor. Bu gözler gerçekten senin ve hanenin üzerinde büyük bir etki olduğunu gösteriyor. Nazarın alametini yaşamaya başlamış olduğunu gösteriyor. Bazı aksilikler bu kadersel değil aslında nazarın aksilikleri diyor. Yani burada aksilikler neyle ilgili olabilir? Evinle ilgili, işinle ilgili, paranla ilgili, yapacaklarınla ilgili, gideceklerinle ilgili hep bir aksilik çıkıyor karşına ve bu da nazarın alameti diyor ve burada lütfen tedbirleri al ve dualarını çoğalt. Hatta gıyabında biz de dua edelim değil mi sevgili fal sahibi arkadaşım?
Nazar önünü kesmiş. Özellikle sana burada belirtmek istiyorum ki K harfi, S harfi, M harfi, bir de R harfinde bir kişinin nazarı çok fazlasıyla değiyor. Yani olacak işinde bir aksilik yaşamışsın ama bu olacak işin her ne ise diyor 16 rakamı çıkmış. Bu işin tekrardan olacak, hiç canını sıkma diyor bizlere burada telveler. Evet, bu dönem şunları belirtmek istiyorum ki bakın özellikle yansıyan bu dönem olumsuz düşüncelerinizi lütfen kontrol altında tutun. Düşünceler biraz sizi çok etkiliyor. Burada güne iyi başlarken dikkat ettiniz mi aslında kendinizle ilgili? Öğle saatinden sonra enerjinizde bir düşük ve burada sürekli aklınıza gelmeyen, sürekli zihninizi burada meşgul eden, zihin kirliliği yaratan bir enerji zihninizde bulundurduğunu gösteriyor. Yani şunu söylemek istiyorum ki bu dönem olumsuz düşüncelerinizi lütfen kontrol altında tutun. Çünkü burada bir vesveseye kapıldığınızda aklınıza gelmeyenlerle kendinizi de dolduruyorsunuz. Büyük ihtimal geçmişteki ihanetler, geçmişteki kırgınlıklar, dargınlıklar, haksızlıklar, yani böyle birçok şey aklınıza bu dönem gelmeye başlamış ve bu da zihin kirliliği yaratıyor. Lütfen iptal edin. Ben her zaman diyorum, burada üzüldüğüm zaman hep şunu söylerim. Kul senin, hiza senin, ceza senin. Yani siz de bunu yapın lütfen. Allah'a bırakın. O en doğru vakitte ne yapacağını, nasıl yapacağını çok iyi bilir. Hakkınıza girenler, canınızı yakanlar, size bu sıkıntıyı verenler de bir imtihanda diyor. Ama siz bu düşünceleri lütfen kontrol altına alın. Boynunuz bükük kalmış. Özellikle yepyeni bir yol belirleyeceksiniz. Kontrol altında tutarsanız yepyeni bir yol belirleyeceksiniz. Yeni kararlar alacaksınız ve de başarılı da olacaksınız. Korku, kaygı sizi bayağı bir hırpalıyor, aşağıya da çekiyor. Aslında zorlu koşullara karşı ve gerçekten sıkıntılara karşı sürekli göğüs germişsin ve ikilemde de kaldığın bir konuda ilerleyeceksin. Bunu da belirtmek istiyorum. İkilemde kaldığım bir konuda ilerleyeceksin diyor. Ve şunu da belirtmek isterim ki şansta, aşkta, özel hayatında hedeflerine ulaşmak gerçekten o kadar çok istemişsin ki ulaşamamanın bir öfkesi, bir gerginliği var üzerinde büyük ihtimal. Sürekli bu gerginliği yaşıyorsun. Öfkelisin, gerginsin ama her şeye rağmen mücadele etmekten vazgeçmemişsin. Az önce de dediğim gibi aksilikler olmuş ama bu nazarın alameti diyorum. Bakın yine belirtiyorum. Nazar çok keskindir arkadaşlar. Deveyi kazana insanı mezara götürür. Bunu çok net söylemek istiyorum. Hatta Şöyle göstereyim, bakın görüyor musunuz? Nazardan, yani bu nazarın önüne geçilmez. Ne kadar çok okursak, ne kadar çok tedbirimizi alırsak o kadar çok nazarı üzerimizden de böyle bir şekilde uzaklaştırabiliriz. Yani bu şekil ben hani sizlere öğretmek, sizlere biraz bilgiliğimi burada vermek için varım ama ne olursunuz sirke, gül suyu, kaya tuzu ile lütfen banyo yapın. Hasetçinin uykusu çok hafiftir. Haset edenleriniz, fesat edenleriniz çok olduğunu da ayrıca size söyleyebilirim. V harfinde V, bakın V harfinde, burada Ç harfinde, bir de Ü harfinde kişiye ayrıca bir dikkat edin. Ayrıca bir dikkat edin bu kişiye. Şimdi burada şunu da belirtmek istiyorum ki burada bakın her şeye rağmen mücadele vermişsin ama özel hayatınızda şaşırtıcı gelişmeler, sizi mutlu edecek haberler, sizin yüzünüzü güldürecek buradaki gelecek haberler var olduğunu ve 11 rakamıyla yansımış bizlere sevgili dostlar. Bir türlü bitmiyor diyorsunuz artık ama öyle bir güzel gelişmeler var ki o bir türlü bitmiyor dediğiniz dertlerinize, sıkıntılarınıza derman geliyor, şifa geliyor evvel Allah'ın izniyle inşallah. Diyeceksiniz ki tez vakitte gelsin. Şimdi çok olumsuz konuşan kişiler sürekli, hani şunu da belirtmek isterim ki neyi çok şikayet edersek o çoğalır, ne için şükredersek şükrümüz çoğalır, değil mi? O yüzden sözler bir büyüdür. Neyi çok konuşursak onu çoğaltırız. O yüzden aklınızda, bilinçaltınızda yatan olumsuz enerjileri lütfen iptal edin ve lütfen bu enerjinizi güçlendirin ki burada aurası güçlü olan, yıldızı güçlü olana nazar da sirayet etmez, büyü de sirayet etmez. Ama yıldızınız düşük olduğunuzda nazara da burada büyü enerjisine de çok çabuk gelebilirsiniz. Ben her zaman diyorum yüksek tansiyonla küçük tansiyonun değerlerini şaştığında nasıl bir enerji yaşarız? İşte nazar da bunun gibidir. Yıldız düşüklüğü de bunun gibidir. Şimdi burada bakıyorum, hane tabağıyla da destekleyeceğim. Evet. Aslında ulaşabileceğiniz bir başarı var. Allah'ın izniyle bu başarınızın önü açık. Bakın önü açık bir başarı var burada. Evliliğinizde, eşinizle veya birlikte olduğunuz kişiyle 20 vakit içerisinde çok güzel bir gelişme ve bir selamet. 20 vakit. 20 gün olur, 20 hafta olur, ayın 20'leri olur ama bir selamet yaşanacak diyor bizlere. Bu dönem lütfen hanenizi koruma altına alın. Ayetel Kürsü'yü çok okuyun, koruma altına alın. Çünkü gizli düşmanlıklar çok fazlasıyla burada gün yüzüne çıkabilir.
Dostunuz bildiğiniz bir kişinin gizli düşmanınız olduğunu bilebilirsiniz. Bu kişide G ve D harfi, bir de A harfi, İ harfi var. Dostluk gibi görünen, yüzünüze gülen bir kişi gizli bir düşmanınızın olduğunu bilebilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Bir hayal kırıklığı yaşanabilir diyor bizlere telveler. Allah da korusun değil mi? Böyle yüzümüze gülen, arkamızdan oyun çeviren, inlik ve cinlik düşünen, kibirli, egolu, şımarık değil mi? Narsist, manipülasyoncu, görmeden, tanımadan, kibirli, ego ile yaklaşan kulların oyunundan hepimizi korusun, hepimizi korusun. Sizlere çok dua ediyorum. Evet, şimdi burada bakın, bu dönem biraz kendinizi güçsüz hissetmişsiniz ve gerçekten anlatmak istemişsiniz. Anlatacak kimse olmamış, kimse olmamış etrafınızda, dilim dönmedi. Anlatmak isteyeceğiniz kimse etrafınızda olmamış. Kendinizi açmak istemişsiniz, kendinizi anlatmak istemişsiniz. Etrafınızda kimse olmamış. Aslında 1, 2, 3 kişiye çok kırgınsınız. Bunu bir belirtmek istiyorum. 2 kadın bir erkeğe çok kırgınsınız ki kırgın olmakta da haklısınız. Çünkü kendinizi yalnız hissettiğiniz anda size gerçekten el uzanmamış, destek olmamışlar diyor telveler. Bu kırgınlığın arkasından bir mesafe koyacaksınız. Bu iki kadın bir erkeğe bakın mesafe koyacaksınız. Bir H harfi, L harfi, Ş ve burada U'lar çok net yansıyor. Erkekte de E harfi, erkekte T harfi ve evet erkekte U harfi de var ama U, Ü de olabilir. Çünkü şurada küçük bir şekilde yansımış. Bunlara bir mesafe koyacaksınız. Çünkü burada bir ayrımcılık olmuş. Burada bir hakkınız olan verilmemiş. Aslında kısmetinize, nasibinize de engel olmuş diyor bunlar. Evet, bu dönem çok sağlam bir işi başaracaksınız. Bakın çok sağlam bir işi başaracaksınız. Ya bir sorumluluk alacaksınız, başarıyla yerine getireceksiniz. Çok takdir göreceksiniz ama çok da konuşulacaksınız. Bunu da belirtmek istiyorum. Hayatınızda, nasibinizde var olan sıkıntılarınızdan tez vakitte artık kurtuluyorsunuz. Feraha, aydınlığa ve selamete çıkıyorsunuz. Bir de anahtara sahip oluyorsunuz. Yepyeni bir kapı açıyorsunuz. Bakın şurada bir kaplumbağanız yansımış ama bu kaplumbağa çok büyük bir kaplumbağa ve bir kapı. Evet, ya bir yeni eve geçiyorsunuz ya da evleniyorsunuz ama kaplumbağanız çok net yansımış. Kaplumbağanın önünde şöyle göstermek istiyorum. Bakın görüyor musunuz? Bir zat yansımış resmen. Bir zat, siz bir yere gitmişsiniz. Şöyle yakınlaştıracağım.
Hiç rahatsız olmayın. Kaplumbağanız ve bir zat. Görüyor musunuz? Burada bir yere gitmişsiniz, dua etmişsiniz, duasını almışsınız. 13 rakamıyla beraber bu anahtara sahip olacaksınız diyor. Ya da evlilikle ilgili niyet aldıysanız 13 vakit içerisinde evliliğiniz, hacetiniz yerine gelecek diyor. Evet, önünüzde sadece iki tane küçük sıkıntı kalmış ama bu sıkıntıyı da atlatacaksınız diyor. Şimdi burada kısmetli, bereketli, huzurlu bir dönemi müjdeliyor bizlere telveler. Hakkınızı alamadığınız ve burada ciddi bir şekilde gözyaşı yapmış olduğunuzu gösteriyor. Hakkınızı alamadığınız, gözyaşı yaptığınız, bu benim hakkımdır dediğiniz bir konu gündeme gelecek. Ve gerçekten burada geceniz gerçekten çok huzursuz, geceniz sıkıntılı, geceler o kadar çok sizin için kaos geçmiş ki bedeniniz, zihniniz huzursuz olarak yansıdı bu hakkınızla ilgili. Aslında şu da olabilir, bu miras benim hakkımdı ya da ben evlenecektim, benim hakkımdı. Ya bu iş benim hakkımdı gibi. Bakın hakları da soruyorsunuz artık, her şeye bir ayrı mesaj veriyorum. Şimdi bu hakkınız her neyse diyor, sizin gecelerinizi huzursuz etmiş, gecelerinizi zindan etmiş ve hayatınızı o kadar çok etkilemiş ki bu gerçekten evet alamadığınız hakla ilgili. Ama bu kişi yaptığı günah ve gerçekten bu günahın da yaptığından da çok fazlasıyla bilincine varmaya başlamış. Siz bu hakla, mevzularla ilgili konuyu 10 vakit öncesi mi yaşadınız? Bir hatırlayın bakayım, kim sizin hakkınıza girdi? Kim sizin hakkınızı elinizden almaya çalıştı? 10 vakit öncesi diyor. Şimdi burada şunu hissetmek istiyorum ki burada hakkınızı elinden almış ama hayatınızı zehir etmiş ama bunu gerçekten teşvik edenler de olmuş. Çünkü hayatınızı sürekli sorguluyorsunuz, sürekli sorguluyorsunuz. Neden, niçin diye. Ama bu kişiyi de teşvik etmişler. Yani burada aslında bir oyun var. Bakın bir oyun var. Bu kişiyi de oyuna getirmişler. Şimdi şunu da belirtmek istiyorum ki ikinizin ortak tanıdığı, bildiği bir kişiye bu durumu anlatıyor. Ve gerçekten bu durumu çok fazlasıyla anlatıyor ve kalbi rahat değil, kesinlikle kalbi rahat değil, vicdan azabı çekiyor. Kendi hırsının enerjisiyle hakkınıza girmiş olabilir. Bu kişilerin oyunu da olabilir ama yakıp yıkmış sizi. Bunu bir belirteyim. Bu enerjiler çok net yansıdı. Aklınızdaki kişi mi artık hayatınıza girdi, sizi evliliğe ikna etti, inandırdı, vaatler verdi, sözler verdi. Ama bu kişi bir de bağımlılık var üzerinde. Yani bir bağımlılık, alkol olabilir, madde olabilir, farklı bir şeye bağımlıdır ama bu kişi çok sıkıntılı bir kişi ve bu kişiyi gerçekten çok inanmışsınız. Hem maddi hem manevi hem de evliyseniz onun tarafını bile çok koruyup kollamışsınız diyor burada.
Ama şimdi ortak tanıdığınız birine bu durumu yaptığını anlatıyor ve size yapılan her neyse bakın kötü enerjiyle hakkınıza girilmiş, kötü enerjilerle hakkınıza girilmiş, kesinlikle kalbi rahat değil, yakıp yıkmış ve hatta size yapılan bu negatif enerjiler bu yapanların başlarına da dönmeye başlamış. Bunu da çok net bir şekilde söyleyebilirim. Burada çünkü yarasa yansımış. Yarasanın bir telvede yansıması aslında çok yorumcudan yorumcuya değişir ama ben burada çok hoş karşılamıyorum. Yarasa şanssızlıktır. Yarasa negatif enerji demektir. Ve buradaki durum, siz negatif enerjinin etkisi altında kalmışsınız. Bazı gerçekleri görmüş, dile getirip konuşamamışsınız. Ağzınızı mühürlemişler, sizi dondurmuşlar resmen. Donuk bir enerjidesiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Burada P harfi, Y harfi, evet Ş, L harfleri var. Bu yapan kişi ve yaptırıldığı kişi de olabilir. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Evet, burada yarasanın yansımasını da ayrıca anlattım. 3 vade öncesini bir hatırlayın. 3 gün, 3 hafta, 3 yıl, 2013 ama bir hatırlayın. Bu durum enerjisi sizi gerçekten kitlemiş. Şimdi burada şifa, aydınlık, hak, para sizin hanenize gelecek. Hakkınızı alacaksınız, paranızı alacaksınız ve neye niyet ettiyseniz, fala ne sorduysanız onun enerjisiyle gelecek. Bunu da net bir şekilde belirtmek istiyorum. Kat ve kat fazlasıyla yaptığınız iyiliklerin karşılığını alacaksınız diyor. Yani o kalbinizden gerçekten geçirdiğiniz, ettiğiniz duaların, yaptığınız iyiliklerin kat ve kat karşılığını alacaksınız diyor. Güzellikler geliyor. 19 ve özellikle 24 ve 27 rakamlarına bir bakın. Bir teklif gelecek size. Bu teklifle beraber hayatınız şekillenecek diyor ilişkisi olanlar. Bir de iş haberi bekleyen sevgili dostlarım, işlerle ilgili bir burada aksilikler yaşanmış, görüşmeler iptal edilmiş, müracaatlar iptal edilmiş ve şu an elin kolun bağlı gibi, çaresiz gibi hissediyorsun. Ama lütfen tevekkül etmeye devam et. Çok güzel bir sonuçlanma yaşayacaksın. İşle ilgili, yani yepyeni bir iş kapın var diyor nasibinde. Bir de bekleyen param var diyor. Aslında bu para sana daha önce gelmesi gerekiyordu. Çok uzun bir vakittir bekliyorsun. Bu para senin hanene gelecek diyor ama çok toplu bir şekilde değil. Bu para gelecek. Bir de yardım destekler var. Bakın devlet kanalı, devlet kapısıyla ilgili T ve Z harfinde, S harfinde bir kadının desteğiyle beraber bu devlet kapısında bir işiniz çözülecek diyor. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum sevgili dostlarım.
Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Yollarınıza güzel insanlar, bereketli insanlar çıksın. Hayatınızda açacağınız sayfalarda bolluk, bereket olsun inşallah. Sizleri seviyorum. Saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, huzurlu kalın. Alma verme dengesi adına videoları beğenerek, kanala abone olarak, videoları da paylaşarak burada manevi bir destek olmuş olursunuz. İyi ki varsınız sevgili dostlarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. O güzel kalbinizden öpüyorum.